Turn around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Hepinize selam kivilerin videomuza hoş geldiniz. Bugün Asena ve Açelya'yı şeye götüreceğiz. Hastaneye götüreceğiz. Merak etmeyin, hiçbir şeyleri yok. Sadece bugün onların ilk aşı günleri. Yani sağlıkları için o aşıyı olmaları lazım. Birazcık korkuyorlar ama yani o kadar fazla değil. İşte bugün gideceğiz kivilerim ve bu arada evimde komple bir değişiklik yaptım. Şimdi üst katı size göstereceğim. Alt katı başka videolarda görürsünüz. İşte şimdi size bir buradan bir göstereyim. <laughs> Burası Asena'nın odasıydı. Bu arada Asena ve Açelya artık aynı yaştalar. Yani birazcık onlarda da değişiklik yaptım. Yani ikisinin de adı aynı. İkisinin de her şeyleri aynı. İkiz gibiler ama yani ikiz değiller. Onlara ikiz gibi davranıyorum sadece. İşte ikisi de 2 yaşındalar. İşte burası işte Asena'nın odasıydı kibilerim. Burayı kendi odama çevirdim. İşte burada bir tane yatağım var yani. Küçük bir ev turu olacak. Yani ev turu yapmayacağım. Sadece bakın böyle. Televizyon falan koydum. Böyle bilgisayar var. Çekmecelerimde kamera var. Dizüstü bilgisayarım, tabletim, bir de bir tane tripodum var. Takvimim ve iki tane geceliğim var yani burada böyle. Geceleri aşağıya inik inik durmuyorum. Direkt buradan alıp giyiyorum, yatıyorum kibilerim. Neyse. İşte benim odam böyle. Burası da banyoydu kibilerim ve çok küçük olduğu için değiştirdim zaten. İşte burası çocukların giyinme odaları ve alt değiştirme odaları yani. Şurada bakım eşyaları falan var, emzikleri. Böyle kibilerim burası da. Burada kızların odası var böyle. Bence çok güzel oldu ya. Anne video musun? Evet kızım, videodayım. Merhaba. Merhaba. Evet böyle işte. Siz ne yapıyorsunuz? Çarcıyı oynuyoruz bak. Aferin. Biliyorsunuz birazdan hastaneye gideceğiz. Biliyoruz. Korkuyor musunuz? Hayır. Ya yalan atma ya. Korkuyoruz işte birazcık. Ya ben korkmuyorum. Hayır korkuyorsun. Ben daha demin diyordum ben korkuyorum, sen korkuyor musun dedim. Ben de korkuyorum dedim. Ya hayır ya, öyle bir şey yok. İşte böyle de kavga ediyorlar. Neyse siz kavganızı edin kızlar, ben artık karışmıyorum. <laughs> Neyse işte burada böyle işte. Slime yapmıştık. Böyle slime videosu da çekeceğiz. Evet. Burada tabletleri falan var. Diğer yerler yine aynı böyle. Böyle.
Aşağıda yani iki tane odası vardı Açelya'nın. Oralarda birisini banyo, birisini de kendi giyinme odam yaptım. Neyse şu çantamızı hazırlayalım ve çıkalım. Yani bir dakika açalım. Heh. Şimdi ilk öncelikle bunu koyacağım. Neyse şimdi içine telefonumu koydum. Bu arada böyle bir şey koydum yani burayı ben çok seviyorum. Geceleri uyku tutmayınca televizyon izliyorum veya burada oturup kahve falan içiyorum, işte güzel oluyor. Kredi kartı, orası özel bir hastane olduğu için illaki para alıyorlar yani. Bakıyorum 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 ne alacağım. Tam başka bir şey. Ha, çocuklara şey almam lazım. Bir dakika bakıyorum. Kızları yani giydirmeyeceğim. Kızlar o elinizdekileri bana verin yani orada isterseniz. Ay anne. Ay anne. Birisinin hayvanı köpek, birisininki de kedi. İkisi de onları çok seviyor. Karamel köpek parkında. Yani hiç oradan çıkmıyor zaten. Sütlerini alacağım kızların. Bakayım oyuncak oyuncak aldık ya. Ha tamam, böyle zaten çantanın yarısından fazlası kızların eşyalarıyla doldu. Yani benim üstüm hazır zaten, videodan önce bakım falan yapmıştım. O yüzden ben hazırım. Kızlar hadi çıkıyoruz. Tamam. Al bakayım bayılacak sen hiç. Heh, benimkini de sen iç. Of. Anne bir hazırlanır mı? Anne ben taç takacağım. O takmış. Tamam kızım tak. Ha, bu değil, bu değil, bu değil, bu. Hayır, o benim tacım. Ya hayır, bu benim. Hayır, ay sen bunu tak, ben onu takacağım. Ya of, bana ne? O zaman ben de kraliçe olayım. Ay bebek. Af. Anne şuna bir şey söyle. Kızlar kavga etmeyin. Heh, ben de bunu takayım. Of, yine güzel oluyor ya. Çünkü ben de güzelim. Çünkü ben de çok güzelim. Bana ne, bana ne, bana ne. Hadi kızlar, kavganın sırası değil. Yürüyün bakalım. Ama kucak. Kucak. Hayır kızlar, hadi. Ay tamam ya. Yürüyün bakalım. Yani bir tane fare olduğu için yavaşça gidiyor. Yani telefonda yani 10 parmağı işte 10 parmağınızla işte en fazla bir 15-20 kişi taşıyorsunuz. Ama fare bir tane olunca herkesi birden taşıyamıyoruz ne yazık ki. Neyse hadi gelin. Tamam.
Tamam. Anne bu. Ay, ay çiçek mi? Ya arkadaşlar annem de bütün evi çiçek böcekle doldurdu. Ben çiçek böyle bitkileri seviyorum da. Neyse kivilerim. Ha tamam. <laughs> Şimdi hatırladım. Hastanede görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet kivilerim, biz şimdi hastaneye geldik. Gelmez olaydık. Kızım bak yeter ha. Yani kivilerim şuraya gelene kadar otobüste, yani daha araba almadım. Otobüste yani. Ay ne otobüs ya. Takside adamın başını yediler yani. Başının etini yediler. Dur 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 dur. Habire kavga ettiler ya. Ya öyle bir şey yok. Ya ama ilk önce o benim saçımı çekti. Hayır ilk önce ben. Zaten sen. Aa, hayır ilk önce sen çektin. Bakın vallahi hastanedeyiz. Hemşire size iğne yapar. Hem de 5 tane. Tamam sustuk sustuk. Sustuk var ya sustuk. Emzi abi ya. Emzi abi ya. Ay ne oluyor ya? Aa, hoş geldiniz Kübra Hanım. Hoş bulduk. Emzi abi ya sen bize 5 tane bir iğne yapacaksın. İstemiyorum ben iğne. Hayır çocuklar ya. Ben bir tane iğne yapacağım. O da hiç canınızı yakmayacak. Çocuklar ağlamayın ama. Tamam ama bir tane oyuncak verirsiniz. Hayır çocuklar. Hayır. Allah Allah. Yani kivilerim siz de gördünüz. Evde 3-4 tane kasa kadar böyle paketler oyuncakla dolu. Yani bir ev dolusu oyuncakları var. Of tamam ya. Hadi gelin bakalım. Aa iğne gördüm. Ben de gördüm. Ben köy müyüm de görmeyeceğim. Gerizekalı. Sus be. Otur bakalım canım. Senin adın neydi? Açelya. Tamam otur bakalım. Kivilerim ben arada sırada buna Açelya, ona Asena diyorum. Buna Asena diyorum. Buna Açelya diyorum. Böyle karışık karışık bir şeyler oluyor. Evet. Şöyle.
Kaç yaşındaydılar? Ona göre yine yapacağım. 2. İkisi de mi? Evet. Tamam. Anne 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 elimden tut anne. Korkak bebek ya. Anne elimden tut. Tamam kızım tuttum. Bir dakika. Anne tutsana. Tamam tuttum. Tuttum hadi. <clears throat> Yöntem mi uygulayacaksınız? Evet. Senin yaşın kaç? 2. Adın neydi? Açelya dedim ya. Eviniz kaç katlı? 2. Kardeşini seviyor musun? Hayır. Ben seni hiç sevmiyorum zaten. Sevmem. Denmez yani. Peki anneni seviyor musun? Evet. Ay ben de onlar yapana kadar gideyim. Aa, burada bir bebek var. Bebiş, bebiş, bebiş uyan, bebiş. Bebiş uyansana. Sen bebek misin? Ay ne yapıyorsun ya? Burada uyuyoruz. Ay şapkan çok güzelmiş. Bana versene. Bak. Değiş tokuş yapalım mı? Bir düşünmem lazım yani. Bir ver. Aa bu ne? Ay bu çok güzel. Ya vazgeçtim. Bu elma kafalı bir şey. Sana hediye vereyim mi? Olur ver. Dur. Al. Deneyeyim. Ay çok güzel oldum. Ay çok tatlı oldum ben. Tamam bu burada kalsın o zaman ben alayım. Tamam. Hadi beni rahatsız etme, uyuyacağım ben. Tamam. Aa burada da ablalar var. Merhaba. Merhaba kulaklı abla. Merhaba Keltoş abla. Ne var be? Hiç. Ben aşıya geldim de. İyi. İyi. Ay ne güzel yaşımlar. Ay silgi mi bu? Yok kalem. Ya ben daha bebişim bebiş. 2 yaşında bir bebişim. Nereden bilebileyim? Ay ver ya şunu. Bakın ben şimdi ne güzel yeşim yapacağım. Bekleyin. Hop. Dur. Hop. Ne hop deyince resim mi oluyor? Evet. Al şunu. Aç bana. Heh, bak ne güzel de yeşim yaptım gerizekalı. Sus be.
Hadi gel şaka yapalım. Aa, o elindekiler sayı içecek mi? Evet, içecek yani bunlar. Aa, tamam içeyim mi? Ay, bu senin çişin. Eşek bana çiş içeceksin. Al sen iç. Aa, öf, öf. Ey, kapını kapat gerizekalı. Aa, bırak beni. Ay annem gelin de iş hala bitmedi. Aa, bu neymiş dayı? Da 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 da. Alo? Alo? Bir sorun mu var hanımefendi? Ya ben bir bebişim. Hiçbir sorun yok. Aa, bebiş. Evet ben bebişim. Bir şey mi oldu bebiş hanım? Ya burada şey vardı. Böyle tepside birazcık yiyecek vardı. Onları yesem bir şey olur mu? Yiyin bebiş hanım. Tamam. O zaman ben buraya aşı için geldim. Bir tane kız vardı burada resim çizen Keltoş abiyle. Abla mıydı? Abla gerizekalı. Ha, ablaymış işte, bakın bunlar bana bağırıyor. Bana çiş içirmeye çalıştılar. Kapatır mısınız? Ya hayır ya, ben sorunumu bildiriyorum. Dıt dıt dıt. Ya gerizekalılar. Sinir oldum. Aa, kafam. Kafamı acıttın. Of, bana ne? Yiyeceğim ben de. Ay ben şu Keltoş abi acıkmıştır. Ama bir yemek yemedim. Ay Keltoş abi. Ne var be abi abi? Aa, yemek. Bir bakayım. Çürümüş. Açıl. Lan kakama yapıyorum ya, yürü git. İyi gerizekalı. Ben birazcık yatacağım. Uykum geldi. Aa, bitti mi? Aa, bitti mi? Evet, bitti, bu kadardı. Ya sanki 2 saat oldu ya. Gerizekalı Ayşena, ne haber? Aa, Ayşena yok. Anne Ayşena nerede? Şurada oynuyordur kızım. Aa. Asena yok. Ne? Ben şu tarafa bakıyorum, siz diğer tarafa bakın. Ben de oraya giyeyim. Tamam gel tatlım. Biz şuraya bakalım. Ay Asena neredesin? Allah'ım. Aa. Bu Asena'nın kıyafeti. Kesin bu tarafta bir işler çeviriyor bu.
Asena'yı gördün mü? Ay şu küçük bir jürik yaratık mı? Ay uzak tutun beni ondan. Ay uzak tutun. Ay merhaba. Ne var be gerizekalı. Of nerede? Asena. Ay anne. Kızım sen ne yapıyorsun burada? Hiç öyle arkadaş edindim birazcık. Herkesi kuşturdum. Birazcık yemek yedim. Bir şey yaptım. Kızım ama olmaz ki. Of neden ya? Hadi. Küblerim Asena'yı buldum. Kızım üstündeki kıyafet nereden? Şuradaki yatan çocuk verdi. Allah'ım. Bırakalım onu. Hayır çok güzel. Tamam. Hadi sıra sende. Tamam. Bekle burada. Hiçbir yere kaybolma. Tamam. Kivi Hanım yok. Tamam ben buldum, gelin. Ay canım kardeşim. Ya şuluk şuluk yapışma ya. Tamam be gerizekalı. Bak şimdiden kalkarlar. Neyse. Tamam ben yapmaya başlayayım o zaman. Sana masal okuyayım mı? Aa. Tamam. <laughs> Kızım daha yapmadı bile, neyine bağırıyorsun? Korkak tavuk ne olacak? Kızım burnun mu aktı? Evet. Bir dakika. Ben şuradan peçete alsam. Yok hiç sorun yok. Gel. Kızım ne yapıyorsun? Ayıp ya. Kameradayız şu an. Ha tamam. Özür dileyim Kiviyay. Kızım daha yapmadık bile. Tamam. Tekrardan teşekkürler. Aşağıdan ödemeyi unutmayın. Tamam. Görüşürüz. <laughs> Korkak bebek, korkak bebek, korkak bebek. Ya seni döveyim ya. Sana masafaya dokumuş bana hiçbir şey yapmadan direkt bastı iğneyi. Bana ne, bana ne, bana ne. Hadi bakalım size dondurma alıyorum. Tamam. Bana külahta. Bana da külahta istiyorum. Tamam kızım bekle geliyor.
Getirin bakalım açayım. Al senin. Hah. Hadi aşağıdan ücret ödemeye gideceğiz. Yani bir girişi var bir de çıkışı var. Annem çok ağlayacak. Kızlar hemen yiyin. Süt ister misiniz? Evet. Tamam bekle. Şöyle. Al otel o senin. Asenacığım bu da senin canım. Tamam. Evet kivilerim, ağlamaya hazır mısınız? Hadi o zaman aşağıda görüşmek üzere. Evet kivilerim, biz şimdi geldik. Ya o benim sütüm ya, niye alıyorsun, al şunu. Ya hayır, aa ikisi de benim. Ya ver şunu. Kızlar hastanedeyiz. O ne gürültü be? Bak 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 bak. Bağırmayın be siz de. Mal gibi. Bana ne? İyi bakayım. Aa, burada bir hap varmış bakayım. Açaya bak, bir tane şeker buldum. Kızım hayır içme. Kızım bak kardeşini mi öldüreceksin? Evet. Al şu iç. Tamam içeceğim. İçemiyorum. Git şu. Şu gönderdim üst kata. Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş bulduk. Buyurun. Ha biz kızlara aşı yaptırmıştık. Bir giriş bir de çıkış var. Lütfen alıştıra alıştıra pat diye söylemeyin. Kızlar tutun bakalım, bunlar sizin. <clears throat> Hemen bakıyorum. Şimdi doktorumuz gönderecek. Heh, tamam. Toplamda söyleyeyim mi? Söylesene be. 4500. 4, 4, 4. 4500 mü? Evet. Vermesek olmaz mı? Üzgünüm. 4500 ne? Ya hanımefendi devlet hastanesine gitseydiniz. <laughs> Kimlerim 4500 diyor ya. Al ye bunu. Gerizekalı. Al. Temassız mı? Evet. Korona var. Temassız. 4500 TL ne ya? Bir daha gelmeyeceğim buraya. Bir daha gelmeyeceğim. Anne ağlama.
Gelin kızım. <laughs> Anne bir şeyler ver. Kızım dondurma yediniz ya. Para bitti, para yok. Kimlerim oyun buga girdi. Bakın. Asena'nın elindeki köpek kayboldu. Ve eli böyle kaldı. Bunlar şöyle. Tutamıyor hiçbir şey. Eli kırıldı. Kivilerim ya elimde gittiyse neyse. <laughs> 4500 TL ya. 4500 TL L L L L L 4500 TL ne ya? O nedir ya? O ne biçim bir paradır ya? Çattık ya. Gelin, yürüyün. <laughs> Videoyu bitiriyorum ben şimdi. Ay. Evet ki bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın kivilerim. Videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay kivilerim ve 300 abone olmuş. Çok ama çok teşekkürler yani. Üzüleyim mi sevineyim mi anlamadım. Neyse kivilerim, görüşürüz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay kivilerim.